Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün şöyle 16'lı madlen çikolata kutusu yapmayı göstereceğim. Nasıl katlayacağımızı göstereceğiz. Böyle içinde bölmeleri var. Hepsini tek tek göstereceğim. Renklerini göstereyim. Siyah, beyaz, krem, altın ve gümüş. Bu içinin plastik separatörü. Şimdi bir tane gümüş katlayacağız. Çikolataları da göstereceğim. Onları da içine yerleştirip göstereceğim. O zaman başlayalım. Kutumuzun 3 parçası var. Bir tane böyle beyaz. Bu kutumuzun içi oluyor. Yani şu separatörün altındaki. Bir de şöyle iki tane dışımız var. Şunlar. Kutumuzun iki kapağı. Altı ve üstü. Şimdi bir tanesini katlayacak Muhsin bize. Şurada görüyorsunuz çizgileri var arkadaşlar. Pliaj deniyor bunlara. Bu plyajlardan şöyle iz çıkarıyoruz. Aynı normal diğer kutuların yapımı gibi izlerini ne kadar güzel yaparsak kutumuz o kadar güzel oluyor. Şimdi bu kulakla ilgili hiçbir şey yapmıyoruz değil mi? Bunu sadece şöyle içeri itiyoruz.
Yok, hiçbir şey yok.
Önemli olan şu arkadaşlar, kutunun köşesinde şöyle bir kulak var. Bu tarafında da şöyle bir çizgi var. Delik burası. Yani şunu şimdi Muhsin oraya sokacak. Şunun bir şeyi yok. Bu sadece böyle konuyor. Şu kulağı şuradaki deliğe sokuyoruz. Şuraya. Bir tane yapalım. Kıvırdık. Şunu içine soktuk. Bu kadar. Şu uzun olan kulağa hiçbir şey yapmıyoruz. Onu içeriye sokuyoruz. Önemli olan şu kulak. Şu şuraya giriyor. Gösterelim tekrar. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu da iç kısmı. Önce böyle bir tanesini içeriye, diğerini şöyle arkaya. Şu. Birini şöyle içeriye, diğerini arkaya. Bir kat içeriye, diğeri arkaya.
Bunda iki çizgi var. Birini öne, diğerini arkaya doğru katlıyoruz. Şimdi şöyle katlayacağız ya, bu kulağı bunun arasına yapıştırıyoruz. Bir parça yukarıya, bir parça aşağıya. Neden? Bu bunu buraya yapıştırıyor. Daha sonra bu da buraya. Kutumuzun içi oldu. Şu iki çizgi birbirine gelecek.
Evet.
Zaten böyle yapınca olmuyor ki bak. Boyutu uymuyor.
Bu tarafta da güzel olmuyor. Onun için söyledim ben.
Bu çizgi bu tarafa, bu çizgi bu tarafa güzel olmuyor.
Evet.
Ha, bravo. Şöyle ikisini birleştiriyoruz. Normal selebantla yapıştırıyoruz. Şöyle şeffaf bantla normal yapıştırıyoruz. Şimdi bunu kutunun içine oturtacağız. Yapıştırmaya falan gerek yokmuş. Evet, böyle bir tane kurdelası var. Şu kurdela değil mi?
Evet.
Biraz silikon sıkıp onu içine koyuyoruz. Bunu buraya böyle yapıştırdık. Şimdi diğer tarafına da aynı şekilde. Kurdeleyi o araya sokup, bakın sıktı burayı böyle. Sıkınca o araya sıkışıp yapıştı. Bu kadar.
Zaten 3 parçadan oluşuyor ana kutumuz. Bir de separatör var şeffaf. Separatörü kullanmaya da bilirsiniz. Çünkü sadece çikolata kutusu olarak da kullanılmıyor bu. Böyle içine oturttuk. Bunu yapıştırmaya gerek yok değil mi Muhsin?
Yok, gerek yok, sıkı tutuyor.
Çünkü sıkı bir şekilde içine giriyor. Şimdi bir de separatör koyalım. Çikolataları göstereceğim size. 16 tane bölmesi var. Böyle çikolatalar var. Bu ince madlen. Bundan şöyle gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane gayet rahat oluyor. Dördüncü de beşinci de koyulabilir. Ama kutuyu kapatınca böyle oynayıp dağılabilir içinde. Fakat bunlar tam içine hapsoluyor 3 tane. Çikolata çeşitlerini göstereyim. Bir bu var. Benim hep kullandığım çizgili, biraz kalın bir folyosu var. Bu kalın çikolata bunlar. Fındıklı fıstıklı oluyor. Bu da düz folyolu olan. Bir de böyle ince madlenler var. Klasik madlen. Bunlar da etiketli. İstediğiniz etiketi bastırıp üstüne de yaptırabilirsiniz. Bu şekilde hoşgeldinbebek olarak ya da farklı modellerde hazırda alabiliyorsunuz. Bunlar yine dediğim gibi bakın 1, 2, 3 tane oluyor. Bu diğerleri de şöyle bir tane tam oturuyor. İkincisi de konabilir ama yine kutu kapandığında oynama yapabilir. Bu kısmını süsleyenler var. Mesela öğretmenler gününde öğretmenin adını yazıp süsleyenler var. Nişan çikolatası, söz çikolatası, bebek çikolatasında buraya farklı süslemeler yapabiliyor. Ayıcık konup bebeğin ismi yazılabiliyor. Ya da bu separatörü tamamen kaldırıp bunu hediyelik bir kutu olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde demonte olarak alıp kendiniz yapmanız tabii ki kargo için de çok iyi olur. Madlen kutuların 24'lüsü, 28'lisi farklı boyları da oluyor. Onlar da aynı bu şekilde katlanıyor arkadaşlar. Çok güzel bir kutu bu. Özellikle siyahını çok beğendim. Çok şık, çok güzel, ağır bir siyah. Çikolata kutularının fiyatlarını aşağıya yazacağım arkadaşlar. Açıklama kısmından fiyatları öğrenebilirsiniz. Beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En kısa zamanda başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.